Evet, projelerden Files paneline geliyorum. Buradan yeni bir dosya oluşturacağım. Sağ tıklıyorum. New PHP file diyorum. Web page derseniz HTML kodlarıyla bir sayfa oluşturulur. İsterseniz HTML kodlarımızla başlayalım. İlk dersimiz 01 yazım şekli olacak. Yazım şekli syntax de deniyor buna. Yazım şekli nasıl PHP'de ona bakmak istiyorum. Şimdi karşımıza gelen dosyaya bakarsak burada belli kodlar var. Bunlar HTML kodları. Şimdi PHP kodları buradaki gibi açılış ve kapanış etiketleri arasında olur. Büyüktür soru işareti PHP, küçüktür soru işareti PHP şeklinde bu arada olur. Ve bu araya biz kodlarımızı yazarız. Buradaki yeşil renkli kısmı siliyorum ve ilk olarak bir tane PHP komutu yazıyorum. Echo diyorum. Bir PHP komutu ile yazılan yazıdır. Şimdi bakın, komutun özellikleri var. O özelliklerine göre yazdık. PHP'de noktalı virgül ile biter. Satırların neredeyse tamamı noktalı virgül buradaki komutun bittiğini işaret ediyor. Buradaki komut noktalı virgül görüldüğü zaman çalıştırılır. Noktalı virgül olmazsa da hata alırsınız. Şimdi bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra çalıştır diyorum. Çalıştır dediğim zaman bunun burada açılması lazım. Tekrardan bakalım. Evet. URL ile ilgili hata olduğunu düşündü. Index dosyası yok. Tabi index dosyası arıyor. Bizde index dosyası olmadığı için açılmadı. O zaman biz bunu direkt olarak tarayıcıya yazarak açalım. Localhost demiştik. Localhost'ta PHP 2014'e giriyoruz. Buradan yazım şeklini açıyorum. Bakın, bu bir PHP komutu ile yazılan yazıdır dedi. Bu şekilde yazıyoruz. Noktalı virgülle sonlandırıyoruz. PHP başlangıç ve bitiş etiketleri arasında yer alıyor. Bu şekilde bir mantığı var. Kolay bir şekilde yazılabiliyor.